Gençler e, yarım saatten fazla oldu temizlik yapıyorum. Bayağı bir kirletmişim buraları. Şimdi de e, suyla yıkayacağız. Şu çukuru arkadaşlar resmen e, pisliklerle doldurmuşum. Bir gün temizlerim, bir gün temizlerim diye. Bayağıdır temizlik yapıyorum. <laughs> Biz temizlik yapınca biraz böyle <laughs> balkon perişan oluyor ama olsun. Bu videomuz arkadaşlar <laughs> resmen temizlik videosu çekiyorum şu anda. Biliyorsunuz ben her şeyin videosunu çekiyorum genelde. Şöyle suyumuzu da dökelim. Kuşları arkadaşlar böyle üst üste koydum. Kafeslerini temizledim. Altlarını temizledim. Yuvayı şöyle zaten çıkartmıştık. Biraz arkadaşlar yerlere su döküyoruz şimdi. Aslında arkadaşlar fotoğraflarla e, size şey yapacaktım. Bu olayı yani gösterecektim. Yani fotoğrafları videolaştıracaktım. Az dedim sonra aslında video çeksek daha hoş olur. Şöyle her taraf arkadaşlar ilk önce bir suya atıyorum. Artık elveda temizliği, bu son temizlik. Bir de artık bu balkon temizlemem çünkü kuşlar çıkınca benim de temizlememe gerek kalmaz artık. İşi annemize tekrardan devrederiz. Size de şöyle bir son kez göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar limon bizde kalıyor. Şöyle arkasına doğru atayım da suyu iyice arkasındaki pislikler de gelsin. Limon bizde kalıyor. Gerisini veriyoruz. Şimdi bunları bir fırçayla alalım. Her zaman kuş olmaz yani. Bir de bu işin pis yanını da görün. <laughs> Öyle o kadar da temiz bir iş değil açıkçası. Bir de arkadaşlar güvercinler de eğer balkona geliyorsa tamam işte. İki kat pislik oluyor. Ondan sonra böyle temizlemeye çalışıyoruz. Yani bu videoyu herkesin izlemesine gerek yok. O kadar da hoş bir video değil ama illa abi video çek diyen arkadaşlara özel temizlik videosu çekiyoruz. Şöyle suyu çekelim aşağıya doğru. Ha işte bir temizlik videosu çekmedi demezsiniz artık. Ee, biz bir kafes temizlemiyoruz. Komple direkt balkon temizliyoruz temizleyince. Çünkü balkon da bayağı bir batıyor. Arkadaşlar burada bir kova pislik var. Bir kova. Şöyle size göstereyim. Yani altı falan var ya, hep pislik. Sağından solundan bayağı bir ilk önce tortuyu çıkartıyoruz. Ondan sonra çamaşır suyla iyice temizliyoruz. Ki kuşlar hasta olmasın, mantar olmasın. Neyse arkadaşlar daha fazla size yeri göstermeyeyim ben. Ee, videoyu bitirelim. Yani o kadar da eğlenceli değil sonuçta. Şunu çekmemişiz. Şey yapıyor. Stüdyom niye gitmiyor? Onu da arkadaşlar e, şey olarak kullanıyorum. Ben oraya genelde ilk önce e, kabuk yemlerini biriktiriyorum süpürgeyle. Sonra da en son böyle büyük temizlik yaptığımda orayı elimle temizliyorum. İğrenç şeyler yani. <laughs> O kadar da temiz işler değil bunlar. Yani annelerinizin istememesinin çok büyük bir sebebi bu olabilir.
Her neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada sonlandırayım. Çünkü e, temizlik yapıyoruz yani, o kadar da eğlenceli değil. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Süslerimiz falan her şeyi buraya koyduk. Eyfel Kulesi yaptık arkadaşlar. üç kafes üst üste de koyabilirdik ama devrilir diye koymadım. Her neyse videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Üniversitede dediğim gibi video gelecek. Bundan sonraki zamanlarda da gelecek. Ee, kuşları veriyor olmamız ayrılacağımız anlamına gelmez. E, e, yani illaki bir içerik bulurum ben video çekecek. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Bu video nereden